Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, bir önceki videoda dediğim gibi hayvanlarımızın bir kapak kontrolünü yapacağız. Bunları yapacağız. Ondan sonra içeri geçeceğiz. İçeridekilere de bakacağız. Hepsi atmıştır. Çünkü ben alırken baktım. Çoğu atmıştı ama bazıları aralanmıştı, sallanıyordu. dört ay beş ay vardı daha biz kurbanı aldığımız zaman. Garanti atmıştır hepsi ama hem biz görelim hem siz görün. Belki gözümüzden kaçmıştır, atmayan olmuştur. Onu da konuşuruz, değiştiririz. Hiç sorun değil. Önce hayvanın boynuzuna bir ip atıyoruz. Ne olur ne olmaz. Sonra şu çenenin altından ipi alıyoruz. Şöyle çektik mi danaya yular oluyor. Ondan sonra ağzını açıyoruz. Gel bakayım abi. Tamam. Neredeyse üç yaşına girecek. Bak şu dişler de çıkıyor. üç yaşına yakın. Ee, bunda boynuz yok. Nasıl yapacağız? Seni tek tutmam lazım. Zavota gelelim arkadaşlar. Dur oğlum dur. Dur dur dur. Gel gel gel. Hayvanlar şimdi biraz aldığımızdan kadar biraz kilo aldılar. Heh. Şu iki diş. Bu da üç yaşına giriyor. Şöyle gelin. Şimdi buna ip atalım. Oğlum. Oğlum. Gel çocuğum gel. Gel. Mübarekte bir boynuz var. Bu garanti atmıştır ya. Bu kapak atmadıysa var ya. Ben bu işi bırakırım. Gel. Şşş. Sana ne oluyor ya? Dur o tarafa geçelim. Şşş. Şimdiden alıştırma yapalım da bunları kurban günü boğuşacağız zaten bunlarla. Şşş. Dur oğlum. Dur şu ipi şuradan alayım ya. Bu biraz aksi arkadaşlar. Bu biraz aksi. Bu biraz aksi. Heh, heh. Heh.
En iyisi bu. Düşecek bu.
Dur o tarafa geç. Bırak. Ulan ben geçen elimle açtım bunu ya. Heh.
Çek çek çek.
Heh.
Ah, beş tane kapak sana. Allah Allah.
Dur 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 dur. Kaç kaç kaç. Bırak sen. Bırak.
Yerler sakin ya.
Ya hepsini şey yapmak istedim iki tane.
Yok, hepsi açılacak. Bak şimdi şeyi çıkartmıyor. Neyse kalsın o senin burnunda. Şşş. Attı mı? Tamam al sen onu bırak. Bunlar açar, bunlar rahat. Şşş. Hıst. Hıst hıst. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Gel. Gel. Bunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da üç yaşına giriyor. Şunlar çıkıyor. Şimdi buna geçelim. Hey! Ulan deli. Geç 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 geç. Dur. Oho. üç yaşında. Rahat. Gel sen de hemen. Boynuzlara baksana zaten. Şeye dönmüş iyice. Höst. Kaldı dört tane. Şşt. Hadi oğlum. Bu biraz tekme atıyor. Gel bakayım Eyüp abinin dana. üç yaşında. Geç oğlum. Geç. Şşt, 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 şşt. Bu iki yaşında. İki buçuğa doğru gidiyor.
Bu zaten bizim kurbanlık. Buna bakmasan da olur. Bunlar tanıdık. Kapaksız olsa da olur. Şşt. Şşt. Aha. Geç oğlum bak bana dokunma. Heh. Heh. Dur. Oho. Adam üç yaşına gelmiş. Evet, geldik şimdi fasulyenin yararlarına. Pisliğin ağzını hiç açmamıştım zaten. Geç oğlum geç. Şşt. Heh, biriniz oradan vurun, biriniz oradan. He. Verdim. İçti o, içti. iki kiloya kadar içti. Gel Metin Usta. Şimdi bunu o kendisi bana gelsin. Kaldır kafayı. Şşt. Şşt. Eline dikkat et. Bir sefer daha dolamamız lazım ki. Heh. Evet beyefendi. Ne oldu? Ne oldu? Bu da artmış. Öyle adama artistik yapmayacaksın, tamam mı? Kesim günü de aynı performansı bekliyorum senden. Merak etmiyorum. Bu mazlum zaten ya.
Hı. Ya girme şunun yanına. Ne bileyim.
Bir şey olmaz ya.
Benim yok böyle dişim lan.
Bu da atmış arkadaşlar. Hayvanlarımızın hepsi kapaklı. Şöyle göstereyim.
Yüzde yüz kapaklı.
Bir de kapak fotoğrafı. Şimdi geldik arkadaşlar. Dışarıdakilerin bakımını yaptık. Kapak kontrolünü. Şimdi içerideki anamızın kapak kontrolünü yapalım. Gerçi hepsi atmış. Benim içim rahat ama izleyicilerimiz de görsün. Yani kapaksız mal satmıyoruz biz zaten. Dur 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 dur. Tamam oğlum tamam. Normalde tutturur bu da. Şimdi şeylik yapıyor.
Heh, gel. Gel. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Bu başarılı. Bunlar uysal hayvan ya. Öyle bir pislik şeyleri yok. Elimle daha rahat tutuyorum. Öbür şeyle zor oluyor da.
Önce bak sonra
Sen bu tarafa geç. Sıkıntı yok biz. Kapaksız mal satmayız. Metin bu tarafa geçsene. Bu tarafa dönsün. Geç oğlum. Tamam. Tam gözüktü mü? Heh, şimdi çek.
aldığımız zaman atmamıştık değil mi?
Ya o zaman baktım aralamıştı. Gel bakayım. Babamın danası. İşte.
Benimki beni tanıyor.
Adamda kafa yok ki.
Nereye yerleşti? Çok güzel dişleri var. Kesme.
Şimdi buna şey diyebilir çoğu kişi. Ben de aldığım, alırken baktım. Ufak tipli gözüküyor ama kapaklı.
Uğur Çakır.
Birinci sıra Uğur Çakır.
Beşinci kapak tahtası.
Hayırlı olsun. Erol Bursa. Erol Bursa mıydı lan? <laughs> Erol Parla.
Erol Parlar.
Bahattin orada kalmış hep. Buna hiç bakmamıza gerek de yok ama. Şöyle. üç yaşında.
O, o da attı. Altmış altmış.
Kapaksız mal yok.
Bir de bizim danayı göster.
Bir de kapaksız hayvanı göstereyim. Bu zaten kapaksız. Kurbanlık olmuyor. Şşş.
Bu kurban değil yani.
Dişleri inci gibi. Şöyle zaten aralamış ha bu.
Aralamış o da atabilir ha.
iki üç ay sonra atar bu da.
üç dört ay sonra. Ha, bu kurban değil ha.
Kurban olmuyor bu.
Ona göre.
İşte arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Gerçi hepsi atmıştı da sizi bilgilendirmek amaçlı, göstermek amaçlı bir gösterelim dedik. Bu videomuz da buraya kadar da videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Teşekkür.